Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, Avrupa'dan göç etmek zorunda kalan Yahudilere topraklarının açık olduğunu söyledi. Putin Moskova'da Yahudi temsilcilerle bir araya geldi. Avrupa Yahudi Kongresi Başkanı Vyaçeslav Kantor, güvende hissetmeyen halkın yıllardır yaşadığı yerlerden ayrılmak zorunda olduğunu söyledi.
Естественного союзника
Bunun üzerine Putin onları Rusya'ya davet etti.
в борьбе с...
Kantor görüşmede ayrıca Rusya'nın Suriye'deki operasyonlarını desteklediklerini kaydetti.
Сегодня худшее со времени окончания Второй мировой войны.
Avrupa'daki Yahudiler İkinci Dünya Savaşı'ndan bu yana en kötü durumda.
Евреи охвачены страхом и совсем реален новый исход евреев из Европы.
Onlar yine korku içinde ve Avrupa'dan göç ediyorlar.
Например, из вчера еще благополучной Франции эмиграция больше, чем из Украины, охваченной гражданским конфликтом.
Çok sayıda Yahudi Fransa'dan ve savaşın yıktığı Ukrayna'dan ayrılmak zorunda kaldı.
Пусть, пусть к нам к нам.
Rusya'ya gelsinler, Sovyetler Birliği döneminde gitmişlerdi.
В Советском Союзе уезжали, пусть вернутся.
Avrupa'dan İsrail'e en fazla göçün yaşandığı ülke geçtiğimiz yıl Fransa oldu. Yahudi Ajansı'nın verilerine göre iki bin on dört yılında yedi bin iki yüz ve iki bin on beşte yedi bin dokuz yüz kişi bu ülkeden İsrail'e gitti. Geçtiğimiz yıl Ukrayna'dan da yedi bin kişi İsrail'e göç etti.